Bir Müslüman bildiği halde camı tercih ediyor elmasa. Yani din imiş gibi, Allah'ın ispatıymış gibi batılı savunmasının sebebi onun bana getirmiş olduğu hayatı seviyor. Ona tapınmıyor. Kendi nefsime tapındığım için nefsi arzularımı hangisi sunuyor? Onu seviyor. Bak şimdi Müslümana bak. Bildikleri ve onun ile ecdatları bağlı olan dine adavetkârane menbalarını kurutmak, kütüphaneleri, şairleri, esasatını bozmak, yani onun ismi altında olsun ama esasatını bozmak, kapılarını ve yollarını kapatmak istiyorlar. Kapılarını İslam'ın örf, anane, kültür ve gelenek, İslam'ı yaşatan müesseselerin kapılarını, yollarını kapatmak istiyorlar. Yapamazsa menbalarını kurutuyor, nesil gitmesin. Yok onu da yapamadım. İçeri girip sen ters ders verdir. Müslüman da basit basit şeylerde şöyleydi, böyleydi, boğulup duruyoruz. Birbirimizle enerjimizi tüketiyoruz. Galatasaray Fenerbahçe ile tarafgirlik yapınca statta İsrail'e kalmıyor düşman. Dehşetli bir enaniyet onlara verip nefislerini öyle şımartmış ki kainatı idare eden ilahi kanunların şualarını, insan aleminde o hakaikin düsturlarını süfli hevesatlarına ve müştehiyatlarına musait görmediklerinden haşa haşa şeriata ne diyorlar? Allah'ın kanunlarına eğri, yanlış, noksan bulmak istiyorlar. Aa, hangi zamandayız?